Günaydın Duru. Nga. Bebek mi oldu? Eyvah. Su bakacağım. Hı. Çıkmıyor musun? Ne? Allah. Yürüyemiyor. Gel sana oyuncak vereyim. Davul. Buna vur bir de. Ne yiyeceksin? Ne? Bak ne yiyecek bilmiyorum. İçer misin? Ne? Benim buradaki de ısıtayım. Bakmayacağım ama. Gözüm bakın çok severim. Çok severim. Şimdi ısıtıyorum. Kim yapar? Sinekler. Uyum artık. Çok. Hepsini bitireyim de bebeğime kalsın. Yoktur ya. Sepete koyalım. Nereye gitti? Yok. Ben bulmalıyım. Kafasından bir şey gelir. Nereye bakayım? Aha. Gözüm ben ya da. Ne? Abi bakayım. Sizler bana göre diyor. Evet ya. Komik. Yapma lütfen. Ve yapacaksın. Bitirdim bile. Ne? Değil mi? Evet. Hatta. Seni götüreyim. Çok su. Ne çok giydireceğim. Bir. Boynuma. Şey. Kafada. Görünmüyor. <laughs> Eldiven. Ve eldiven. Açış. E eldiven. Abi. Elini tut. Kaçma. Kaçma. Eyvah. Bekleyin. Arayınca çıkarız. Evet. Evet, çok soğuk.
Ne? Yine oyuncak geleceğim. Bir. Dedim. Göre. Otur. Bir tane. Birisinde sen oyna, birisinde ben. Şekiller. İki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bize, bize. Yıldız arayacağız. Burada yıldız. Arayacağız. Yıldız arayacağız. Bu attım. D, iki, sekiz, buraya. Ora değil, ora değil, ora değil. Ora değil. Bura. Bura, bura. Ay gitti. Bak. Bir, iki, dört, dört, beş. İki, dört köşesi var. Kare. Altıgen. İki köşesi var. Yedi dilimi. Uçak. File dilimi. Yıldız. Hava. Yuvarlak. Çeden. Olmuyor. Evet. Olmuyor.
Ngam ngam.
Da al. Bu yıldız.
Ala bura.
Kap. Kaptı koyuyor. Yıldız. Pizza. Pizza. Çiçek. Peki bu nerede? Can. Böyle. Pamba. Tamam pamba.
Hmm, şurada.
Adede.
Ay dede mi? Al bir daha dene.
Oldu güzel. Olmuyor.
Son. Aldı. Ay ya kimsin? Duru. Ben abi. Ne oldu?
Rüyanda.
Ah böyle rüyaymış. Böyle değilmiş. Kardeşim. Bye. Bekleyelim. Yetiştireyim. Baybars. Kızı. Yeah!